Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bir arkadaşlar,
Ben Sare Emiroğlu, Furkan Sağman.
bugün annem annemizden saklanacağız.
Ama yüzünü gösteremeyiz.
Annem gelin yüzünü gösteremeyiz. Hadi başlayalım. Dur dur bekle.
Bak gör, biz görünce geri buradan başlıyoruz bu arada.
Arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Ucuz atlattık şükür. Gel şöyle odaları bir gezelim.
Burada göster.
Burayı göstereyim mi? Bu Sare'nin,
Bakmayın küçüklük halime.
gördüler bile.
Bu da kardeşimin beşi. Bakın manzaraya, manzaramız çok güzel. Kışın kar yağdı bir hafta mı iki hafta mı önce ama çok sıcak.
Hadi arkadaşlar aşağı iniyoruz.
Aşağı inmek şimdi ablamın odasına.
Bekleyin. Bekle bekle hayır. Sare dur, Sare önden ben gideyim. Telefon bende ya, bekle. Dur. Arkadaşlar videoyu dur bekleyin. Arkadaşlar yine geçiyoruz buradan. İki dakika daha bekleyin hemen. Yok. Annem arkadaşlar hepsi geliyor. Eğil Sare, eğil. Gel bu tarafa şuraya gel. Sare o dolaba girme. Gel annem gelden saklan.
Arkadaşlar Zeyuş da geldi. Göstersene beni. Saçım dağınık ama. Reyyan Sama. Furkan Sama. Mehmet.
Hemen gelin odaları gezeceğiz. Şimdi ey Sare'nin ablasının odasına gidiyoruz.
Ablam.
Sare dur.
Çıkıyorsun hadi.
Sare tam annem çıkıyordu. Saklan saklan, annem çıktı banyodan. Sare saklan.
Babam bana verdi.
Dur dur. Bıraksana. Burası niye açılmıyor? Lan buranın, Sare buranın fişi nerede? Dur sessiz ol.
Değiştir. Bak şurada tutarak değiştireceğim.
Ver. Arkadaşlar değiştiriyorum.
Dağılmış. Fotoğraf çekelim, fotoğraf. Fotoğraf çekelim. Fotoğraf çek beni bir.
Çık çık.
Ya gerçekten çek dur. Fotoğraf çekelim.
Dur hayır Sare.
Şuradan çekiliyor.
Çektik. Kapatıyoruz şimdi.
Son kırk sekiz saatmiş.
Sare. Bu videoyu abla. Arkadaşlar şimdi su içmeye çalışacağız.
Ama su herkese
Şu çocuğu küçük olan kadının bu biraz zor da ananın çocuklarına bakacak biri neyim var mı ki?
Gördün.
Bir söyle bana.
Arkadaşlar geldik. Hemen biz suyu nasıl içeceğiz?
Vallahi bir sorsunlar.
Tabak değil.
Ya Sare git lan, tabak ne alaka?
O, o Kadir'in orada şey daha mı acaba şöyle?
Sare git su getir, sen cücesin koş.
Orada olur, çoluğun çocuğu ayağına bulaşığı yok mu ki?
Sare su su.
Genç canım o da çok tatlı bir kadın gibi oğlan.
Salak su getir su.
Resmini görsem tanırım da.
Getir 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 buraya getir. Arkadaşlar bardağı aldık.
Allah ciğerim bak asgari ücreti
Çeşmeden.
Damacana.
bu asgari ücreti gözden çıkardım bu adamlar.
Dedikodu dedikodu koyu iftira. Milletin ağzında oğlum yetmiyor. Oha.
Bu arada kimse görmedi.
Nereden geliyor?
Versen bana. Sırayla içelim.
Dur ver.
Dur dur bekle. Alacağım kamerayı tut. Acaba annem gözüktü mü?
Böyle açık dedikleri mi?
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi dolduruyoruz.
Allah'a bir daha bu kadınla konuşurken şey söylerim.
Az bir şey içeceğiz. Furkan başardı inşallah.
Yolda, yoldaş diye bir şey duydum.
Arkadaşlar başar.
Dedikodu dedikodu.
Su yok Sare sana durursun.
Dedikodu dedikodu. Arkadaşlar bana bıraktığı şey ya. Neyse.
Lan su var sanki de sana onu bırak.
Boğazım kurumuş da. Hadi. Dedikodu dedikodu olur iftira. Milletin ağzında olur reklam. Yerin dibine girsin çekemeyen reklam. Dur ya şurada çekeceğim. Dedikodu dedikodu olur iftira. Milletin ağzında olur reklam.
Oh, şuraya bir bardak.
Yerin dibine girsin çekemeyen. Oha oha.
Arkadaşlar bir bardak kurtarabilirim. Lan dur, hepsini içme. Ben de içeceğim. Sare oha oha hayır hepsini içme.
Ya da kadını arasın. E,
Ay biz bu bardağı.
Boş ver, boş ver. Dedikodu dedikodu. Onu bildi milletin ağzında oldu.
Arkadaşlar burada duracağız biz, haberiniz olsun. Sare, hayır Sare açma, Sare açma, Sare. Kardeşim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi.
Çok gözüküyordu.
Annem göründü herhalde.
Bir şey oldu.
Dur bakayım. Video bittikten sonra bakarız. Burası Sare'nin yatağı.
Burası da dağınık odam.
Bozuk. Dağınık odasını gösterelim.
Dedikodu dedikodu. Onu bildi ya. Milletin ağzında oldu.
Ali orada dur.
Geldi.
Sare bakıyor Sare. Alya geliyor. Alya geliyor, bekle.
Abi.
Alya gel gel gel. Harbiden gelir lan. Sare gel gel. Senin yatağına senin yatağına. Çıkıyor.
Geliyor. İşte.
Sare gel.
Gel.
Sare gel, sen düşmezsin. Tamam.
Ay.
Sare gel buraya. Sare düşmez o, gel. Efendim. Arkadaşlar. Oh, çok. Ay. Aman geçmeden yakalandık. Oh. Sare videoyu kapatıyorum.
Tamam. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar video kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.